Bu adam sana ne dedi?
Ne dediyse bana dedi Haşmet. Sana ne? Sen kimsin?
Ulan seni ayağımın altına alırım. Yeter bu insanları ettin.
Haşmet. Koluna ne oldu tipi?
Sıyırdı abla.
Sıyırdı Emine abla. Gerçekten sıyırdı.
Hele gel koluna pansuman yapalım.
Yok abla, gerek yok. Alparslan sağ olsun. Acil yardım çantasındaki gazlı bezle bir güzel sardı. İyiyim ben, merak etme. Bak gör. Alparslan da benim için ayaklandı. Hadi bu da size son kıyam.
Çok sağ ol. Çok sağ ol da bu senin yaptığın hoş bir şey mi Tipi abi?
Neyini beğenmedin Behzat?
Bizi aldattığın kısmı abi.
Aldatma yok. İftira vardı. Ortadan kaldırdık. Nasılsın Bahar?
Ben iyiyim de Tipi abi. Ne diyeyim?
İyiyim de. İyiyim de.
Kurşun içeride mi Alparslan?
Yok Emine abla, sıyırmış Allah'tan.
Benim sıtkım sıyrılmış, siz düştünüz bunun kolunun peşine. Ulan Tipi, ben sana 24 saat demedim mi? Ha? Sen de tamam dadaş. Sayılı saat çabuk geçer, beklerim demedin mi?
Yanılmışım dadaş. Sayılı saat geçmek bilmedi.
Ne olacak şimdi? Adamın kardeşini boğdun. Seni sağ mı bırakacaklar zannediyorsun? Ha?
Senin bu yaşama sevincin beni öldürecek Haşmet.
Hiç sanmıyorum kardeşim. Seni kendinden başka hiç kimse öldüremez.
Tipi abi canın acıyor mu? Ağrı kesici falan getireyim mi?
Tipe bak tipe. Tabii. Macit'i boğmuş ya, acı hisseder mi o?
Adrenalin böyle bir şey demek ki. İnsan acı hissetmiyormuş. Alparslan sana da aşk olsun. Hızır Ali çok gücendi sana, söyleyeyim de.
Merak etme. Hızır Ali ile aramızda hallettik.
Umarım.
İyi gördüm seni.
Sağ ol Bahar.
İkisinin de birbirinden farkı yok.
Güya birisi akıllı birisi deli. Ancak arkamdan iş çevirsinler. Umurlarında mı? Kim ölmüş, kim kalmış, kimin başını belaya sokmuşlar.
Biz bu dünyanın adamı değiliz dadaş. Sırf sizin hatırınıza işte bu dünyada idare edip gidiyoruz. Yoksa bizim sevdiklerimiz öbür tarafta.
Bizimki nerede ulan? Bizimki nerede?
Sana sevecek birim yok Hızır. Sana 24 saat veriyorum Hızır. Seni seven biri olmadan yaşa göreyim.
Lan bak, kalkıp senin bütün kemiklerini kırarım ha.
Abi, vallahi ben her şeyi düşündüm de bir şunu bulamadım. Ya sen şu Macit'in evini nereden buldun da gittin boğdun herifi? He? Sorması ayıp.
Doğanın kimsesizleri bulmuş.
Ya onlar da sana mı verdiler adresi Tipi abi?
Hızır'a götüreceklerdi, ben el koydum.
Allah'ın cezası. Bir fırsatı da kaçır.
Sıra Rado'da abla. Bütün sülalesinin adresleri burada.
Orada, orada. Didem, içeriden ilaç getir. Bu deliği bayıltmak için kullandığınız ne kadar ilaç varsa getir buraya.
Benim beynim komutla çalışmıyor dadaş. O ilaçlar Haşmet gibi yaşamayı sevenler için üretilmiş. Yani bana işlemez.
Tipi abi. Hayır sen bizi niye böyle zor bir durumda bırakıyorsun ben onu anlamadım. Biz burada oturmuşuz Hızır abiden haber bekliyoruz ki sabah kalkalım senkronize bir şekilde bu adamların hepsine çakalım diye. Senin bu Macit'e yaptığın iş mi yani şimdi?
Allah Allah. Ya adam ısrar etmedi mi hepinizin gözü önünde? Tipi gel beni boğ demedi mi? Dur dur. Daha sıra Rado'da.
Dedi, dedi, dedi. Hakikaten dedi. Biz de anlamadık. Kabahat bizde, sende değil.
Kaç tane var bunun içinde?
10-12 tane vardır.
Aç lan ağzını.
Hızır, anladık iyi niyetlisin de zehirlenmesin bu.
Bu mu zehirlenecek? Hiçbir şey olmaz buna. Ver şunu. İç lan şunu da. Aç ağzını.
Abi biraz fazla olmadı mı?
Az bile. Yarın arayın baytarı. Şu filleri deviren cinsinden bir iğne getirsin buna. Hiçbir şekilde bu tipi evden çıkmayacak. Ulan hala Rado diyor ya, Rado diyor ya.
Alpay, Tayfun, Semih, Musa, Ünsal, Macit'in oğlu Şefik. Hepsi burada.
Boğarım lan ben seni. Seni boğarım lan. Boğarım seni.
Abi, abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun abi?
Seni boğarım lan.
Hızır.
Bırakın lan. Bırakın lan.
Kimi boğuyorsun Tipi abi? Alpaslan bir el atsana lan. Geçen gün seni de boğuyordu, biz kurtardık. Gel.
Bırakın lan. Bırakın lan beni.
Abi.
Kardeşim, hepsini ona içirmeseydin, bir tane de kendine ayırsaydın. Senin de halin hal değil yani.
Delirtti bunlar beni, delirtti. Delirttiler beni. Bu biraz daha zıbarır yatar. Kapıyı kilitliyorsunuz. Gerekiyorsa zincirliyorsunuz. Hiçbir yere çıkmıyor.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Bu Macit beni biraz yordu. Ben gidip biraz dinleneyim. Sabah görüşürüz.
Abla sen yine de bir pansumanla bakarsın.
Deli kardeşim.
Pınar gitmeseydi keşke. Pansuman falan yapardı şimdi. İlaç verirdi.
Bu Rado işini ne yapacağız Hızır?
Her şey bundan sonra daha zor olacak. Hem önlem alacaklar hem de saldıracaklar. Yarın bu durumu etraflıca bir konuşalım.
Tamam. Eyvallah.
İyi geceler.
Sen niye benim telefonuma cevap vermiyorsun beyim? Ha? Ha, otelde ne işin olabilir benim telefonuma cevap vermeyecek kadar?
Abi, telefonum yanımda değildi. Canım sıkkındı. Sanki sen de bilmiyormuşsun gibi üstüme gelme.
Canı sıkkınmış. Yürü eve.
Ben otele gideceğim abi.
Eve gel konuşalım, ondan sonra hangi cehenneme gidiyorsan git. Yürü.
Ne yaptın? Konuşabildin mi babanla?
Nasıl konuşayım Didem? Görmüyor musun halimizi?
Halamla amcan boşanmadan evlenebilseydik.
Konuşuruz sonra.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.